Öte yandan depremin yüz altmış yedinci saatinde tam anlamıyla bir mucize yaşandı. Hatay, Antakya'da bir kişi bir hafta boyunca kaldığı enkazdan yürüyerek çıktı. O anları C N N Türk muhabiri Burçak Bozkuş anlattı. Kameraman Sercan Sever de görüntüledi.
Evet, yüz altmış yedinci saatteyiz ve Hatay Antakya Emek Mahallesi burası. Temizkan Apartmanı ve üç kişilik bir aileden ses alındı. Hemen onu da anlatalım aslında nasıl olduğunu. Ailenin kedisi bu apartmandan çıktı ve burada sürekli miyavlamaya başladı. Aslında günlerdir burada e, aramalar yapıldı, ses dinlendi, bir ses duyulamadı. Uyuma, uyumuş olma ihtimalleri var, bayılmış olma ihtimalleri var. E, üç gündür ses alınamıyordu ama e, saatler önce buradan kedi miyavlamasıyla ekipler bu noktaya yönlendirildi. Ee, onu da anlatalım hemen sizlere. Kedi miyavlamasıyla buradaki vatandaşlar burayı fark ediyorlar ve hemen ekiplere haber vermek için yola çıkıyorlar. Yolda da bizim aracımıza rastladılar. Sercan Sever'le birlikteydik biz. Bizden yardım istediler, ekiplere haber verilmesini istediler. Biz de kendi aracımıza e, ekiplerden bir kısmını aldık, bu noktaya geldik ve hemen çok hızlı bir koordine oluşturuldu burada. Kimler var burada hemen sayalım. Yalova Altınova polisi var, Ankara İtfaiye var, dokuz yüz on bir arama kurtarma bütün çalışmaları e, çok büyük bir titizlikle yürütüyor. E, Nevşehir A-, e, Afet var, Özel Harekat var, Mardin Özel Harekat var. E, birçok e, personel burada, gönüllüler burada, dokuz yüz on bir burada ve sağlık ekipleriyle birlikte koordine bir şekilde çok hızlı bir koordine olundu burada. Birazdan bir mucize yaşanacak ve yüz altmış yedinci saatte üç kişilik bir aile yeniden hayata dönecek. Oluşturulan alan sizlere gösteriliyor şu anda. Ee, çok büyük bir titizlikle bu küçücük alanda saatlerdir çalışma yapılıyor ekipler tarafından ve birazdan umuyoruz ki üç kişilik bir aileyi sapasağlam ekipler buradan çıkaracaklar. Çok büyük bir koordine var, çok büyük bir hazırlık var. on ilde mücadele var, çok büyük bir yıkım var, acılar çok büyük. Ama o acıların arasında da umutlar hiç tükenmiyor. Tam umudun bittiği yerde yeniden başlanıyor. Bizim bulunduğumuz, e, şu an bulunduğumuz Temizkan Apartmanı aslında günlerdir dinleniyordu ama bir ses alınamıyordu. Dediğimiz gibi buradan ailenin kedisi bugün burada saatler önce tek bir noktada miyavlamaya başladı ve insanların dikkatini çekti. Hemen ekiplere haber verildi. Bizden de yol güzergahında bize rastlayan vatandaşlar da hemen ekiplere haber vermemizi istediler. Biz Sercan'la birlikte kendi arabamızla ekiplerin bir kısmını getirebildiğimiz kadar getirdik ve ardından çok hızlı bir koordineyle burada bir yaşam alanı oluşturuldu. Çok küçük bir alandan bahsediyoruz ve saatler süren bir çalışmadan bahsediyoruz. Bakın Sercan bir yandan da ekranlara getirsin buradaki atmosferi sizlere.
Büyük bir ekip var, büyük bir kalabalık var ve birazdan anne, baba ve çocukları yeniden hayata merhaba diyecekler. Biz de o anları umuyoruz ki ekranlara getiriyor olacağız. Kaybımız çok büyük. Çok büyük bir kayıp ama umutlar hiç tükenmiyor. Umutlar hiç tükenmedi. yüz altmış yedinci saatte de bir mucizeye tanıklık ediyoruz. Bu acıların arasında yüreğimize bir damla su serpiyoruz ve kurtarılabilen canlar kurtarılıyor ekipler tarafından. Biz Hatay, Antakya'dayız. Burada yıkım çok büyük. Burada çok e, acılar da yaşanıyor ama umutlar hiç tükenmiyor ve sürekli yeni bir cana kavuşuyor ekipler. Sürekli ihbarlar var. Çok fazla ihbar var. Ekipler yetişebildiği kadar bu noktaya yetişip
Birisi burada başkanım.
e, canları kurtarmaya çalışıyorlar.
Doruk. Doruk nerede? Öbür Doruk nerede?
Gönüllüler de burada bir yandan. Farklı illerden gelen gönüllüler de çalışmalara destek veriyor. Buradaki her ekip teknik çalışmaların yanı sıra biz şahit olduk. Elleriyle kovalara molozları doldurdular. Bu üç kişiye ulaşabilmek için çaba. Bütün umudumuz birazdan o üç kişiyi ekranlara getiriyor olmak. Anne, baba ve çocuğu geliyorlar mı? Geliyorlar. Geliyorlar, evet. Birazdan ekranlara getiriyor olacağız. İlk söyledikleri şey, ilk söyledikleri şey kendi konumlarını söylediler ses alındıktan sonra ekiplere. Kendi konumlarını bildirdiler ve ekipler titizlikle o noktaya yöneldi. Sürekli irtibat kurulmaya çalışıldı. Kendi yerlerini tarif ettiler. Hatta ekiplere destek bile oldular. Bazı parçaları onlar uzattı içeriden. Ee, babanın uzattığı tahmin ediliyor. Bizim anlayabildiğimiz kadarıyla bu noktadan. Burası dört katlı Temizkan Apartmanı. Ve birazdan bir mucizeye tanıklık edeceğiz yeniden. Titizlikle çalıştı ekipler, saatlerce uğraşarak bir yaşam koridoru oluşturdular. Molozlar kaldırıldı ve sessizlik.
Duydunuz mu? Duyuldu mu?
Mucizelere tanıklık ediyoruz.
Son iki metre.
Son
iki, iki metre.
Son iki metre.
Evet.
Evet. Geliyor aile.
Evet. Çıkaracağız ailemizi.
İnşallah. İnşallah.
Bağırıyor kendisi Allahu Ekber diye.
Sesi geliyor içeriden değil mi? Evet. Kendisi çıkıyor diye bir bilgi alıyoruz. Kendisi mi geliyor?
Evet, kendisi.
Efendim kendisi mi geliyor?
Kendisi geliyor, kendisi.
Kendisi geliyor.
Abi bir, bir...
Bir adım geri alalım sizi.
Tamam, tamam. İyi mi durumu? Şunu göreyim, tamam. İyi, çok şükür.
Nasıl durumu?
İyi, çok şükür.
Kendi geliyor.
Kendi ayaklarını sürüp geliyor.
Kendini ayaklarını sürüyerek buraya geliyor. İlk babayı bekliyoruz şu an. Evet, bir mucizeye şahitlik ediyoruz hep birlikte. Sessizlik istendi.
Kucak kucağa geliyorlar. dokuz on.
Vah! <laughs> Bir mucizeye tanıklık ediyoruz şu an. Kendi imkanlarıyla çıktı. Ayakta sapasağlam. Ekiplerle sarılıyor şu an. İnanılmaz bir an yaşanıyor. İnanılmaz bir an yaşanıyor. Şu an inanamıyor buradaki hiç kimse. Hiç kimse inanamıyor şu an buradaki atmosfere. İnanılmaz. yüz altmış yedinci saatte kendi imkanlarıyla ayakta sapasağlam çıkan, evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İnanılmaz. Evet.
Yormayalım.
Hemen yatırılması gerektiğini söylüyor sağlık ekipleri. Sağlık ekipleri sedyeye yatırmaya çalışıyor ekipler. İnanılmaz bir an.
Gerçekten inanılmaz.
Gerçekten inanılmaz bir an.
Böylesini gördük mü?
Hayır, hayır.
Böylesini görmedik. Böylesini görmedik. Evet. Evet. Şu an ekipler sedyeye yerleştiriyor. Bu görüntü inanılmaz.
Hop hop hop.
Evet.
Taşıma olayında şunu söylemiştik. Herkes her gruptan bir kişi olacaktı.
Hemen
Arkadaşlar.
şöyle
Hop hop. yüz on iki. yüz on iki. Kaldırma.
ve ve ve
Özel hareketten de gitsin oraya.
kendi imkanlarıyla çıktı. Kendi sürünerek çıktı. Ekipler titizlikle çalıştılar bu noktada. Ve ikinci sedye isteniyor. Bu delikten sürünerek çıktı. Tam yüz altmış yedi saat sonra bir mucize, böylesi görülmedi. Ayakta çıktı ve herkesi selamladı. İnanılmaz bir an. Buradaki hiç kimse gözyaşlarını tutamadı. Ve şimdi ikinci sedye istendi.
Tamam arkadaşlar.
Hemen içerideki diğer kişi çıkarılmak için tekrar içeriye giriyor ekipler.
Hadi zaman kaybetmeyin.
Anneyi bekliyor ekipler şu an. Anne için uğraşılıyor. İnanılmaz bir an yaşandı.
Müthiş.
Müthiş bir an. Müthiş bir an yaşandı.
Bir an yaşandı Allah.
Herkes
yedi gün sonra mükemmel bir duygu.
Ne hissediyorsunuz?
Her gün ona yani anlatılmaz.
Değdi.
Yani bunu yaşamak lazım. Bu kadar yorgunluk, bu kadar e, insanların yaşadığı drama rağmen bunu yaşamak inanılmaz bir duygu. İnşallah birçok daha sayısı artacak bunun inşallah.
Çok şükür. İnşallah, inşallah. Çok şükür.
Çok şükür aldık onu oradan ya.
Çok şükür. Çok şükür. Ben
Oraya
ekipler, ekipler burada. Bir mucize.
Müthiş bir olay. Bütün yorgunluğumuzu aldı gitti. Çok mutluyuz şu an.
Bütün yorgunluk gitti. Çok şükür, çok şükür. Buradaki kimse bu anlara inanamıyor.
Jeneratör çalışmadı.
Şimdi, şimdi ikinci kişi için
Bugün benim kurtardığım üçüncü kişi bu.
ekipler çok şükür, çok şükür diyelim. Ekipler canla başla saatlerdir bu noktadalar. Ben şu dokuz yüz on birin iki kadın kahramanına bir yandan mikrofonumu uzatacağım. Ağlamalar, gözyaşları, sevinçler bir arada çünkü. İnanılmaz bir an.
Gerçekten inanılmaz bir an. İlk günden beri bunun için emek veriyoruz, bunun için mücadele ediyoruz. İnsanların seslerini, nefeslerini duyabilmek için mücadele edebiliyoruz ve bugün yedinci gün gerçekten
Hala mucizeler devam ediyor.
Ve son mucizelerimiz inşallah bundan sonra da devam edecek.
evet devam ediyor ve
İnşallah, inşallah daha çok,
Çalışmaya biz son gücümüze kadar e, devam ediyoruz, devam edeceğiz.
İnşallah, inşallah daha çok mucize vereceğiz bu ekranlardan. Tüm Türkiye'ye umut olmaya devam edeceğiz diyelim. Ekipler bunun için canla başla çalışıyorlar. Mucize bir kurtuluş geldi ekranlara. Biz o anları ekranlara getirdik. üç dört kişilik bir aileden bahsediyorduk. O ailenin babası buradan çıktı, ayağa kalkarak herkesi selamladı. Ekipler tekrar içeriye girdi ve geriye kalan aile fertlerinin maalesef şu an hayatta olmadıklarını tespit ettiler. yüz on iki ekiplerinin yaptığı tespitler sonucunda mucizeler devam ediyor. Acılar bir anda devam ediyor. O aileden babanın buradan sağ salim çıkışını ekranlara getirdik.